TED mezunu musunuz? O zaman bir ortama girdiğinizde hakkınızda ilk düşünüleceklerden bahsedelim mi? Çok iyi bir eğitim almıştır, İngilizceye hakimdir, kesin iyi bir işte çalışıyordur, TED'liler birbirine çok bağlıdır. Neden mi? Çünkü TED diploması sadece bir diploma değildir. Donanımlı olmanın, hayat boyu yanında olacak ikinci bir aileye sahip olmanın göstergesidir. TED'li olmak hem akademik, hem sosyal, hem de kültürel alanlarda yüksek prestijli bir diplomaya sahip olmaktır. TED, uluslararası alanlarda geçerliliği olan farklı programlarla pek çok fırsat sunar. TED'liler yirmi birinci yüzyıl becerileriyle dünya vatandaşı olarak mezun olurlar. En az bir yabancı dile hakimdirler, spor ve sanat alanlarında yeteneklerini keşfetme fırsatını yakalamışlardır. Genç mezunlarımız ilk iş görüşmelerinde bu farkı hissedeceklerdir. TED'li olmak, büyük ve değerli bir ekosistemin üyesi olmaktır. TED ekosisteminde yer alan, akademi camiasından iş yaşamına, sanattan bürokrasiye kadar birçok alanda etkin bir konumda bulunan TED mezunları, TED'den yeni mezun olan öğrencilerin kariyer yolculuğunun en önemli destekçileridir. Güçlü bir sosyal ağın üyesi olmanın verdiği güvenin yanı sıra TED mezunları, TED'in spor olanaklarından, tesislerinden ve mezun derneklerinin etkinliklerinden faydalanabilirler. TED Senfoni Orkestrası gibi değerli birçok gruba dahil olabilirler. TED ruhunu sadece okurken değil, tüm yaşamları boyunca taşımak ve TED ailesini yanlarında hissetmek TED'lilerin temel motivasyon kaynaklarından biridir. Bu çok değerli networking, TED'lileri değerli projelerle bir araya getirir. Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar, ikinci ailelerinden biriyle karşılaşmalarını sağlar, profesyonel alanda yeni kapılar aralar. Her zaman söylediğimiz gibi, TED'liysen yalnız değilsin.